Nil hala. Yani sen demiştim sanırım bir tane daha çıkıyor diye. İşte o çıkan da bu. Hadi zarı da kır. Yani şöyle yani zarı da aç. O ne be? O yoksa sarı mı? Aa, sarı.
Hı.
O sarı. Aa, bir tane daha sarımız oluyor desene. Bu kendi çıkıyor yani yavaş yavaş. Vallahi bu da çok fazla bir sabredemiyor ha. Ama şu an o zarı işi yaptığın zaman onu aldığın zaman bu şöyle yerinden zıplayacak gibi geldi ha bana sanki. <laughs> Evet. <laughs> Vallahi aldığın zaman yerinden fırladı.
Hoş geldin.